Valla bir şey diyeyim mi? Hazır kedimi burada yakalamışken, biliyorsunuz kediler de çok spiritüel hayvanlardır. Çok güzel poz veriyorsun. O yüzden seninle bir video çekmeye karar verdim. Yeni e, taşlarımı da göstermiş olayım istedim. Şimdi bebeğim, senin de yardımınla ablalara, abilere birlikte tarot bakacağız, tamam mı Leyla'cığım? Leyla dediğime bakmayın, erkek kendisi. <laughs> Biz onu o kadar nazenin bir hayvan ki yani bildiğin hanımefendi Leyla olarak tanıdık. Sonra bir öğrendik ki meğersem erkekmiş, ameliyatlıymış. Evet, bu kadar dedikodu yeter. Bu sefer evet bir, iki veya üçüncü desteği seçtireceğim gene size ama şöyle yapacağız. Ee, aklındaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor soracağız, tamam mı? Önce ben size desteleri bir hazırlayayım. Evet. Aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Setimiz üçünde de aynı. Üç farklı desteden kart seçeceğiz ama tarotla tamamlayacağız. Evet. Ay bu da beni rahatsız etti ama ne yapsam, parmakla değiştirsem. Yok. Tamam. Ve birer de kart, tarot kart koyuyorum. Hı. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Evet. Bir tane ametist alayım. Evet. Şimdi şöyle tepe çakra olarak ametisti bunu koyuyorum. Bu sanırım aquamarin olsa gerek. Yok. Neydi? Unuttum. Bak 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 bak. Taşlarımı dağıtma. Bir saniye izin verir misin? <laughs> Aa, pembe kuvars ve yeşil kuvars koydum. Evet, aklımdaki kişi. Bakın size bir şey söylemeye çalışıyor, bilemiyorum artık. Yani seçip seçmemek size kalmış. Evet, e, ilk taşımızı seçen, ikinci taşımızı seçen veya üçüncü taşımızı seçenler. Evet. İsimlerini beş dakika önceye kadar biliyordum ama şu arkadaş hareketlerle girince ben şu an iptalim. Evet. İlk desteği seçenlerle başlıyorum. Bırakır mısın? <laughs> Tamam. Sen en çok ikinci desteği sevdin. Anlıyorum. Sana vereceğiz onu. Tamam. İlk destemiz. Sen biraz havaisin diyor size. Evet.
Birazcık e, içgüdüleriyle e, çalışan veya işte yaşayan birisiymişsiniz ve e, zannettiklerinizle yola çıkarmışsınız. Karşınızdaki insanı fazlasıyla suçluyor olabilirsiniz doğru yanlış bakmadan. Sence de mi öyle Leyla, Leyla'cığım? Devam edelim. Ee, sizin zeki birisi olduğunuzu düşünüyor aynı zamanda da. Tabii biz yarısını göremiyoruz. Biraz toş toş bir kedimiz var burada. İzin verirsen biz burada bir bakım yapıyoruz ama hani doğru haklısın, ben sen uyurken <laughs> geldim. Ee, devam ediyorum. Bir anda böyle patlayabilen bir insan olduğunuzu düşünüyor. Ee, çok hızlı karar verip hızlı değişkenliğe uğrayan birisi olabilirsiniz. Fakat bunun sizin zekanızdan veya kontrol manyaklığınızdan olduğunu düşünüyor. Biraz detay alalım çünkü o da aynı şekilde aynı tutkuyla, enerjiyle geliyor gibi duruyordu ki biraz kaçmış. Bu yüksek enerjinizden biraz kaçmış, sonra yine gelmiş. Yani biraz inişli çıkışlı bir ilişkiniz var gibi görünüyor burada. Siz çok güçlü görünüyorsunuz bu arada. <laughs> Kedi kuyruğundan temizleyelim. Siz çok güçlü görünüyorsunuz bu arada. Hem içgüdüleriniz hem zekanız kontrol altındasınız. Fakat o da öyle, yani biraz daha sizden <laughs> öğrenip devamında çok daha hırslı bir insan olabilecekmiş ve bu hırsınız sizin onun hoşuna gidiyormuş sizdeki bu hırs. Sizden çok da fazla uzaklaşamadığını görüyorum. Ya da uzakta birisidir. E, mevcutta e, farklı şehirde, farklı ülkede, uzaklarda, her dakika görüşemediğiniz birisidir bu aklınızdaki <laughs> kişi. Leyla kuyruğunu çek. Allah'ım. Devam ediyorum. Evet, aslına bakarsanız e, aklınızdaki kişinin düşüncesi size gelmek. Yani e, hayran size. Bu ilişkiyi biraz dönüştürmek istiyor. Yani aslında yakın olmak istiyor ve sizinle bir dünya kurmak istiyor olabilir. Çünkü onun gözünde gerçekten tahtında oturan, hayran olunacak bir kadınsınız. Bu arada hem fevrisiniz hem de <laughs> duygularınız. Hem fevrisiniz hem de duygularınızı kontrol altında tutabildiğiniz için çok duygusal, sevecen gözüküyorsunuz. Aniden ne yapacağı belli olmayan, yani size gelmeye korkuyor olabilir. E, o yüzden kaçmış olabilir. E, size aslında bu durumu dönüştürmenizi bekliyor. Bir hareket e, etme planı var size karşı ama sanırım alacağı cevaptan korkuyor bu arkadaş. Mevcutta bir aşk olduğunu görüyorum. Aşk fırsatı olduğunu da görüyorum ve dünyamsın da diyor, yani hani ya da dünya kadar uzaktasın, bilemem. E, bunu meka- e, uzaklık kilometre olarak uzaklık kabul ediyorum. Fakat bir aşk olduğunu görebiliyorum. Evet, ilk grubun e, aklındaki kişi böyle konuştu. İlk gruba kuyruk da armağan ediyoruz. <laughs> Leyla ya. Çok alemsin. Kuyruğunu çeker misin? Yani bu tarafa doğru yat en azından da. Biz de bir şeyler çekiyoruz burada. Evet, ikinci grubun e, <laughs> Sakın taşlarımı kırma. Dağıtma. Ha. Yat işte burada. İkinci gruba destek olmayacak mısın? En çok sen sevmiştin onu. Evet. Ee, iki, ikinci grup pembe kuvarsı seçenler için pembe kuvarsı seçenler için aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor, ne söylüyor? Gizledikleri bir şeyler varmış ikinci grubun sizden. Gizli bir birikimi mi var? Nedir acaba? Şifa vermenin ve almanın gücü toprak, şifalandıran toprak. Ama bu buzdağı batık genellikle sizden sakladıkları bir şeyler olduğu anlamına geliyor. Fakat bu çok da öyle kızacağınız bir şeyler değil. Yani aslında siz onu e, fakir fukara, e, beyinsiz zannediyor olabilirsiniz ama her şeyin birikimi var bu kişide. Ne ararsanız var yani. E, yalnızca dışarıya çaktırmıyor. Şifa vermenin ve almanın gücü muhtemelen toprak grubu birisi olabilir karşınızdaki ve gerçekten de onunla olmak size şifa gibi geliyor olabilir. O yüzden bu sizden sakladıkları veya saklamak değil, dışarıya çok yansıtmadığı, çok göstermediği yönleri varmış. Bu size göstermediği duyguları da olabilir. Size karşı bir şey hissetse de ya da hissetmese de gösterdiğinin tam tersi bir şeyler var gibi gözüküyor. Bu arada kuyruğumuz da burada. <laughs> Kamera neredeyse oraya kuyruk gönderiyoruz. Evet, bravo. Sonra biraz daha detay alalım. İkinci grup ne diyormuş? Evet Leyla'cığım, sence ne diyor? Seç bakalım. Seç bir tanesini. Hı? Yok mu? <laughs> Kart seçmedi size. Yapacak bir şey yok. Hı. Evet, detaylara devam edelim. Bir şeyler saklıyor veya tam göstermiyor olabilir. Aa, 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 aa. Şunu bir sormak istiyorum. Üçüncü kişiler diyor. Başka bir ilişki, başka bir... Evet, olabilir gerçekten de. Arkadaşlar bu ikinci grubun karşı tarafı yüksek ihtimalle ya evli ya hayatında biri var ve bunu size çaktırmıyor olabilir. Çünkü yani bu üçüncü kişiler genelde tabii aşk açılımında aldatma olabiliyor ama emin olmak için sordum ve mahkeme çıktı yani. Hani bunu muhakeme olarak da yorumlayabiliyorum ama burada e, cidden mahkemesi olan biri olma ihtimali çok daha yüksek. Ve bu e, bu durumlar, bu gizlediği durumlar karşısında çok yorulmuş bir insan var karşımızda. Size bir şey hissetse de e, gösteremeyecek biri. Yani burada muhtemelen evli birisi olabilir. Bence sizden sakladığı şeyin başka bir ilişki olduğunu düşünüyorum. Evet, birikimi, her şeyi var bu insanın, yok zannediyorsunuz. Fakat e, sakladığı şeyden çok yorulmuş ve size gelebilecek gücü de yok. Yani hayatında umut veren şeyleri e, pek de göremiyor. Görüyor musunuz? Bütün kupaları ayakta ama e, o pek bedbaht ve mutsuz bir durumda duruyor. Evet, malının mülkünün üstünde mutsuz. Devam ediyorum. Evet, bir aşk fırsatı yakalanacakmış. Aslında e, öbür taraf, evet, mahkemesi tamamen evlilikle alakalı.
Ve adaletin yerini bulacağından ve onun da biraz toy olduğundan, aslında sevgi dolu olduğundan bahsediyor burası. Yani yazık, günah <laughs> adama ya da kadına bilemiyorum. Ve gidiyor, uzaklaşma verdi. Gene aynı kart. Yalnız ilk grupla çok benzer şeyler var. Ee, burada hmm, kaçıp size gelmek mi yoksa? Evet, evet, evet. Ben bu kartları <laughs> karıştırmadım mı? Ne oldu yani? Aynı sırayla geldi. İnanır mısınız? Çok ilginç. İlk grupla belki de e, şey istediğiniz ilkini mi seçsem, ikincisini mi? E, orada duyacağınız ayrı şeyler var. Burada duyacağınız ayrı şeyler var. E, bu arkadaş, karşı taraf, aklınızdaki kişi bu e, üçüncü kişilerle ilgili derdini çözüp size koşup geliyor gibi gözüküyor. Ya bu sizden uzaklaşma değil, size doğru gelme. Bu bayağı aşk fırsatı oluşturma ve size hayranlığını dile getirme gibi gözüküyor. Fakat bu konuda da korkuları var bu arkadaşın. Daha önceden e, yaşadığı ilişkilerden kaynaklı e, korkuları olabilir. Sizi aslında duygusal biri gibi görmek istiyor ama siz çok e, mantık çalıştıran bir insansınız. Evet, hayatında başka kadınlar da var arkadaşlar. Kadınlara hayran bu insan. Şimdi böyle kötü bir şey <laughs> söylemek istemiyorum fakat o kadar çok kadın attı ki. Değnek kraliçesi, kupa kraliçesi, para kraliçesi, bu e, hayran olunan kadın, bu kendi kendine yeten güçlü kadınlardan hoşlanan bir adammış. Yani burada e, bu cümleyi nasıl kursam bilmiyorum ama kadın adamdan daha güçlü olunca o kadar rahat ediyormuş ki çok ilginç, çok dişil bir erkek görüyorum burada. Yani genelde kadınlar dinliyor. Bizi o yüzden erkek dedim. Karşı taraf kadın veya erkek olabilir. Fakat fazlasıyla dişil karşınızdaki kişi. Yani kadın veya erkek olması fark etmez. Yani hem zengin hem varlıklı olsun hem de peşimden koşsun. Oldu paşam, başka <laughs> ne istersin? Peki bizim bu arkadaşta bir potansiyelimiz var mı diyelim. İkilemde hem var hem yok. Bir hedef koyarsan vermiyor arkadaşlar. Üzgünüm. İkinci grubu seçtiyseniz bu arkadaşın hem aklı karışık. Yapmayın. Yapmayın. Hem aklı karışık hem önüne gelen herkesle mavi boncuk dağıtarak birlikte olmak istiyor. Yani çok çok karışık. Hem de dişil bir enerjide karşınızdaki insan. Ee, bilemiyorum artık sizin kararınız. Bunu da iyice bir karıştıralım. Evet, son grubumuza bakıyoruz. Üçüncü grubumuz ne diyecek bakalım bize. Yeşim taşı mıydı bu? Ne, neydi bu? Yani evet, bu üçüncü grubu seçenler için Bakalım karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyormuş, ne yapacakmış? Evet, hareket, hareket. Nehir hareket, kutsal hareket. Şimdi <laughs> yani bu arkadaş size taparcasına gelecek gibi gözüküyor. Ya da gerçekten bu inandığı, taptığı, ya tapmak diyorum çünkü aziz çıktı bu geleneksel ve kutsal e, saydığı şeylerin peşinden güçlü bir şekilde koşan bir insan. Muhtemelen bu sizinle ilgili düşüncesini açtığımız için de e, size karşı kararlı bir e, şekilde gelmeye karar verdiğinde zaten önüne hiçbir şey çıkamayacakmış gibi gözüküyor. Birazcık geleneksel de bir insanmış. Nedenmiş gelenekselliği? Toy. <laughs> Yani arkadaşlar şu an galiba kimse hayatında tek bir insanla devam etmiyor. <laughs> Dış sebepler diyorum buna. Başka bir aşkım var demedi. Üçüncü sebeplerim var ve bu parayla ilgili dedi. Biraz da geleneksel ve biraz da biraz da geleneksel, biraz da toy bir insanmış karşınızdaki kişi. Evet. <coughs> Kararlı odaklanırsam olur diyor ama. Peki size karşı duygu düşünceleri nedir? Yani dönüştürmek istiyormuş size karşı duygu düşüncelerini. Fakat sizinle bir ilişkiden korkan birini görüyorum. Burada biraz dış etkilerden çok etkilenen aile faktörleri, anne baba veya işte işinde, işinde gücünde patron vesaire, her neyse dış faktörlerden etkilenen birini görüyorum ve bu arkadaş korkuyor. Bir şeyle emek vermek, para vermek, hediye almak, zaman vermek, biraz bencillik veya cimriliği var diyelim. Ama bir hayranlık çıktı. Büyücü ve imparatoriçe kartları da birlikte çıkmış oldu. Ve bir peşinden koşma. Güç. Evet. Yani ve kader. Şimdi e, bu, bu ilişkide biraz kadersel bir durum görüyorum arkadaşlar. Birlikte olabilseniz de olamasanız da bu ilişkiden öğrenebileceğiniz şeylere bakının, bakın, odaklanın. E, kader çarkı çıktı ve ikilem, kupa kraliçesi. Evet, burada iki tane kişi, muhtemelen bunu izleyen kişi, yani siz e, bayansanız e, karşı tarafın da hayatında iki tane e, odaklanamadığı, hangisine gitsem diye şaşırdığı e, bir kişi daha var sizin dışınızda. Ve e, aslında bu korkularını önce güçlenip e, bu kadersel, belki de parasal durumunu düzeltip yola çıkacak bir insan bu. Çünkü hala ikilemleri olan bir insan ve sizinle ilgili bir şey düşünemiyor bile. Çok yorulmuş, bir yakın zamanda batma çıkma durumları yaşamış olabilir. Ee, Koşturduğu bir durumlar yaşamış olabilir. Hayal kırıklığı, bir yerden bir yere taşınma mümkün yani bunları yaşamış olması ve gerçekten bu arkadaşın aşkla ilgili bir şey düşündüğünü göremiyorum şu anda. Bu parasal ve e, ilişki dışındaki durumlarını dengeye getirmesi gerekiyor. Kader çarkı ve denge çıktığı için genel olarak hayatında bir dengesizlik var bu arkadaşın. Sizle ilgili evet hayran olduğu bir insansınız. Fakat onun e, şu an aşka ayıracak vakti yokmuş gibi gözüküyor. Diyelim ki önümüzdeki üç altı ay içerisinde işini gücünü ayarladı veya kafasındaki hayatındaki sıkıntıları çözdü. O zaman e, ne durumda, bizle ilgili ne düşünüyor bakalım. Bir fırsat atıyor. Bir duygusallık, bir gelebilmek. Hmm, olabilir. Gelebilir. Yani niye gelebilir dediğimi bilmiyorum. Belki de uzaktadır. Para kraliçesi, kupa kralı. Bu sefer de şey durumu. Sen bana geç geldin efendi, ben sana erken. Yani arkadaşlar daha önceden tanıdığınız bir insanmış bu aklınızdaki kişi. Ee, belki de bir e, uyanış sonrasında bitmiş bir ilişkidir. Ve sizi, sizi yine aynı döngüye sokacağını söylüyor bu. Kendisinde dönüşmeyen, değişmeyen bir şeyler var. Evet değişiyor, eriyor yani dönüştürüyor. Fakat yine ilişkiyle ilgili o durumu bitiriyor. Yani biz ilişki için sorduk biliyorsunuz aklındaki kişi. Bu kişiyle ilgili henüz daha olgunlaşmamış durumlar var. Kendisi de olgunlaşmamış olabilir. İlişkinin kendisi de olgunlaşmamış olabilir. Ve karşısında bir kadın daha, yani sizden başka birisini daha görüyorum. Yani erkekler de bakıyor olabilir. Sizden başka bir hoşlandığı birisi daha var, aklında birisi daha var diyebilirim. Burada o sıkıntılarını çözdükten sonra evet duygularına yöneliyor. Biraz duygularına yöneliyor. Biraz koşturuyor, ediyor. Bu bir fırsat yaratıyor aşkı için, dönüştürebilmek için. E, fakat e, bunu bu özellikle e, eğer sizseniz böyle iş gücü yerinde parası pulunu kazanan biriyseniz eğer e, kendisini yetersiz görüyor, bitiriyor. Ama e, kendi paranızı kazanmıyor olabilirsiniz. Siz yine size yetemeyeceğini, parasal olarak yetemeyeceğini düşünüp yine ilişkiyi bitiriyor. Birazcık üst level kalmışsınız ona. Fakat bu arkadaş hareketli de bir arkadaş. Aslında odaklandığında yapan bir insan ama biraz toy bir enerji arkadaşlar. Henüz olmamış. Sizin beklentilerinizi karşılayacak birisi değil diyebilirim.